Değerli misafirler, deprem felaketinin vatandaşlarımız ve iş dünyamız üzerindeki etkilerini hafifletmek için bazı vergisel düzenlemeleri de çok hızlı bir şekilde ve acilen devreye aldık. Öncelikle depremden yoğun şekilde etkilenen on ilimize deprem tarihi itibariyle mücbir sebep hali ilan ettik. Ardından depremden etkilenen Elazığ ile Sivas'ın Gürün ilçesinde mücbir sebep hali kapsamına aldık. Böylece bu bölgede faaliyet gösteren altı yüz yetmiş bir bin aktif mükellefimizin deprem tarihinden Temmuz ayı sonuna kadar yerine getirmeleri gereken vergiyle ilgili yükümlülük, yükümlülüklerini ertelemiş olduk. Mükelleflerin vergi dairelerine Mart, Mayıs ve Temmuz ay iki bin yirmi üç aylarında ödenmesi gereken taksitlerini mücbir sebep halinin bitimini izleyen Ağustos, Ekim ve Aralık iki bin yirmi üç tarihlerine erteledik. Salgın döneminde devreye aldığımız yapılandırma kanunlarından faydalanan vatandaşlarımızın Şubat ayından Temmuz ayı sonuna kadar ödemeleri gereken taksitlerin ödeme sürelerini de uzattık. Deprem sonrasında yapılan bağış ve yardımların vergi mevzuatı kapsamındaki durumunu daha önce zaten açıklamıştır. Ancak burada bir kez daha hatırlatayım. Devletimiz tarafından başlatılan yardım kampanyalarına makbuz karşılığı yapılan ayni ve nakdi bağış ve yardımların tamamı vergi matrahının tespitinde indirim olarak dikkate alınmaktadır. AFAD ve Türk Kızılay'ın ilan ettiği hesaplara yapılan bağışların tamamı bu kapsamdadır. Öte yandan bölgedeki olağanüstü koşulları dikkate alarak akaryakıt satışlarında belge düzeninin kolaylaştırılmasına ilişkin gerekli tedbirleri de ivedilikle aldık. Temmuz sonuna kadar uygulanmak üzere borçları taksitlendirilen borçların yüzde onunu ödemeden borcu yoktur yazısı almalarını sağladık. Kamu kurum ve kuruluşlarınca ülke genelinde Temmuz ayı sonuna kadar deprem felaketi kapsamında yapılacak ödemelerde vadesi geçmiş borcun bulunmadığına ilişkin belge zorunluluğunu kaldırdık. Hızla devreye aldığımız tüm bu kolaylaştırıcı uygulamalarımızın yanı sıra vergi mevzuatı kapsamında gelen bazı diğer talepleri de ivedilikle değerlendiriyoruz. Ayrıca AFAD'a veya AFAD'ın yönlendirdiği kurum ve kuruluşlara vatandaşlarımızın işletmelerinde bulunan mallardan veya satın alarak tedarik ettikleri aynı yardımların tamamı da vergi matrahından indirilebiliyor. K D V yönünden ise AFAD ve kamu kurumlarına bedelsiz yapılan bağış ve yardımlarda K D V hesaplanmayacak ve bağışa konu olan mallara ilişkin yüklenilen K D V'ler işletmeler tarafından